Buyurun hamsi. Al hamsiden, al hamsiden, al hamsiden.
Dönemlerde son on beş yıldır diyelim ki buna, aslında yani bu tabii on beş yıllık bir tarih değil ama Karadeniz'de gözüken bir özellikle hamsi stoklarında, istavrit stoklarında ve diğer balıkların stoklarında bir azalma var. Bunu istatistiksel verilerde de görüyoruz bu. Her geçen gün karşımıza net bir şekilde çıkıyor. Bununla ilgili zaten biliyorsunuz ki son üç senedir, yani üç sene önce ilk yapıldı bu. Ee, Tarım Bakanlığı direkt devreye giriyor artık. Balık boyunu ölçüp hemen av yasağı getiriyor. Belli bir süre av yasağı uyguluyor ki çok güzel bir yöntem. Daha iyi, daha sıkı bir şekilde denetimle daha da güzel bir yere gelecek. Ancak bakıyoruz ki Karadeniz'de stoklar azalıyor. Bunda bize göre, araştırmacılara göre iki tane önemli sebep var. Bir tanesi Karadeniz'in her geçen gün kirlenmesi ki gözüküyor zaten artık kıyılarımızdaki kirlilik, gerek çöp atığı gerek biyolojik atıklar olsun bunu bize gösteriyor. Diğeri de balıkçılarımızın yapmış olduğu aşırı avlanma ve e, av tekniklerindeki hatalar karşımıza çıkıyor. E, bu konuda da Tarım Bakanlığı her geçen gün yeni kanunlarla, yeni uygulamalarla bunları gidermeye, düzeltmeye çalışıyor. Şu anda tezgahlarda balık çeşitliliğini zamansal olarak iyi görsek de açıkçası benim kendi şeyime göre henüz daha bir iyileşme, şey bir iyileşme yok. Bununla ilgili veriler yaptığımız çalışmalardan da karşımıza çıkacak. Yani aldığımız örnekler, yaptığımız analizler bunu bize verecek. Av yasağı uzatılsın veya kısaltılsın veya şu tarihte başlasın, şu tarihte bitsin diye bir şeyi ezbere söylemek çok yanlış. Bu sene için ben örnek vereyim. Bu suyu çok geç ısındı. Halen daha belli bir sıcaklık derecesinin altında şu anda. Yani belli bir kademenin altındaki. Bu da bizim mesela yazın üreyen balık stokları için henüz daha üreme döngüsü başlamadı demek. Belki balıkların karnında havyar var ama bunu dökmüyor. E bunun en güzel şeyi sahada bunu takip etmek. Su sıcaklığıyla beraber balıkların işte bu üreme döngüsü, zaten bizim av yasaklarımız üreme döngüsüyle alakalı bir yasak. Bu üreme döngüsünü Tarım Bakanlığı, üniversiteler beraber takip edip ne zaman uygun görürseler o zaman demesi lazım. Ha bu belki on beş gün geç olacak ama en azından tam bir veriye dayanarak, sahadaki bir e, çalışmaya dayanarak elde edilmiş, verilmiş bir karar olacaktır. Bence bu şekilde yürütülmeli. Öyle hani şu tarih olmalı, bu tarih olmalı ezbere söylemek doğru değil benim evet. düşüncem.